Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir etkinlik hazırladım. Etkinliğimize hemen başlayalım arkadaşlar. Eğlenerek öğrenelim. Eş anlamlı kelime, eş anlamlı kelimeler. Sözcük, kelime, siyah, kara, anı, hatıra, hikaye, öykü, ak, beyaz, al, kırmızı, baş, kafa, yasa, kanun, sene, yıl, okul, mektep, öğüt, nasihat, dönem, zaman, dönem, güçlü, çetin, hediye, armağan, misafir, konuk, hekim, doktor, nehir, ırmak, öğrenci, talebe. Zıt anlamlılara geçelim. Yüksek, alçak, gündüz, gece, uzak, yakın, temiz, kirli, açık, kapalı, iyi, kötü, savaş, barış, soru, cevap, zayıf, şişman, yeni, eski, sert, yumuşak, aç, tok, büyük, küçük, zengin, fakir, hızlı, yavaş, taze, bayat, alt, üst, ilk, son. Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.